Tanrı herkese Salih Bozok gibi bir dost versin. Bu söz ile ne demek istediğimi biliyor musunuz? Salih Bozok, Atatürk'ün çocukluk arkadaşı, okul arkadaşı ve yaveridir. Selanik'te meşhur Olimpos Gazinosu'nda oturdukları bir akşam Mustafa Kemal sofradaki dostlarına ileride nasıl iktidara geleceğini anlatır. Sonra da orada bulunanlara gelecekteki görevlerini açıklar. Masadakiler Fuat Bulca, Nuri Conker, Fethi Okyar ve de Salih Bozok hayretle izler onu. Herkes görev bölümü, herkese görev bölümü yapıldıktan sonra sıra Bozok'a gelince Salih der, seninle hiç ayrılmayacağız. Seni kendime yaver yapacağım. Masadakiler sorar. Peki sen ne olacaksın? Yanıt kısadır. Ben size bu görevleri verecek adam olacağım. Milli mücadele sırasında Atatürk'ün baş yaverliğini yaptı. Latife Hanım ile evlenmesine ön ayak oldu. Evliliklerinde şahitlik de yaptı. Atatürk en acı haberi de ondan almıştır. Annesinin ölümünü. Ve tarihler on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz saat dokuzu beş geçe gösterdiğinde Mustafa Kemal Paşa yani Atatürk ölür. Genel olarak tarih kitapları böyle yazar. Sonra ne olduğunu pek anlatmaz. O gün, o dakika, o odada Salih Bozok da vardır. Salih Bozok o anları şöyle anlatır. Anlatmış. Hekimler büyük ölünün odasından çıktıkları zaman yüzüm kim bilir nasıl korkunç bir hale almıştı ki Mim Kemal Bey bırakmadı. Telaşlanarak nereye gidiyorsun diye sormaya mecbur oldu. Hiç dedim, gidiyorum. İşim bitti artık. Sonrasını hiç ama hiç hatırlamıyorum. Sonrasında ne oldu da Bozok hiçbir şey hatırlamıyordu? O gün Salih Bozok Dolmabahçe Sarayı merdivenlerinden hızlıca indi. Boş bulduğu bir odaya girdi ve daha önceden tentürdiyotla işaretlediği yerden, yani göğsünden kendine vurdu. Silah sesini duyup gelenler Bozok'u kanlar içinde buldu. Ve şimdi biraz tarihlerimizi geriye alalım. Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz.
Atatürk gördüğü rüyayı manevi kızı Afet İnan'a anlatır. Salih'e söyle, rüyamda ikimiz de kuyuya düştük ama o kurtuldu. Atatürk haklı çıkmıştı. İkisi de ölümün ucuna gelmiş. Biri ölmüş, diğeri ölmek üzereydi. Ama Salih Bozok kurtulacaktı. Salih Bozok'un kalbine sıktığı kurşun birkaç milim sapmış, sırtına saplanmıştı. Ölmedi ama yaşamadı da. Üç yıl öylesine bir hayat sürdü. Bir bitki misali. Çünkü yaşamak için amacı kalmamıştı. Dediği gibi işi bitmişti. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz kırk bir tarihinde Salih Bozok vefat etti. Ama gazeteler Salih Bozok öldü yerine Salih atasına kavuştu diye yazdı. İşte tam da bu sebeplerden Tanrı herkese Salih Bozok gibi bir dost versin. Ahiret yolculuğunda bile yalnız bırakmayacak bir dost.